Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce size bir tane duyuru yapacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Top videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu sayılmasın. Şimdilik bu yer kapma oyununu oynayacağız. Şimdilik burada amacımız yer kapma. Şimdi yer kapacağız. Buradan siz beni dinleyin. Reklam arkada ama siz beni dinleyin yine de. Benim konuşmalarımı. Şimdilik oyuna geçtik. Geçtik. Anlarsınız oyunu. Çok izleneceğini düşünmüyorum bu videonun ben. Çok güzeldi. Vallahi çok güzel. Tüh be. Herkesi kesiyorduk ya. Ve reklamı izlemeyin ama beni dinleyin. Bu oyunun amacı beyin geliştirmek. Beyninizi geliştiriyorsunuz bu oyunda. Ya bu arada işte niye böyle konuştuğumu söyleyeyim size teker teker. Var ya, o kadarcık çok sıcak ki nefes alınmıyor odanın içinde. Çok nem var. Ve nem olmadığı için de bu odada ölebilirim yani. Yani camlar açık da işlem girmiyor içeriye. Bir de bir sürü bitki var. Onlar da sıkıntı. Şimdi izleyebilirsiniz. Böyle çok şey yani. Çok sıkıntılı bir oyun. Çok güzel aldık ondan. Bekir yoktur. Evet, tamam, Bekir yok. Bekir olsaydı var ya.
Biz kazanırdık ama Bekir de kazanabilirdi. O yüzden çok sıkıntı Bekir'in olması. Bakın en sona makas kalacakmış. Kağıt makas taş kağıdı yer. Şimdi makas bunları yapayım bitti. Şimdi en küçük şeyi buldu. Ama ben bulmayacağım çünkü beynimi yakar bu oyun. Yani beynimi paramparça eder. Yani beynim artık zar zor bulurum her şeyi. O yüzden bu oyunu yüklemeyin bence. Ve buradaki ülkeyi de bitirdik. İkinci ülkeyi de bitirdik. Şimdilik sırada bu var. Bu ülke olsun. Neyse bu ülkeler çok kolaydır kardeşim. Bir de zor ülke. Of, bu ülke de zormuş ha baya. Sen kardeşim. Çünkü senin yerini kapladı başka bir ülke. Çok güzel aldık. Kendi yanımızda anahtar yoktu. İyi oldu bu da. Ana kendisini kestiler. Kendisini kesti adam. Bu çok çılgıncaydı ya. Şu adam var ya kendisini kesti ya. Ona ben çok güldüm. Kendisinin ana benim yerimi kaplamış bir tanesi. Vay arasını. Of. Of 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 of. Gel abi. Her şey bedava. Her şeyimiz bedavadır. Ben de senin yerini kapladım. Sen daha yeni başlamışsın belki oyuna ama beni görmüyorsun. Hoppala kestik. Çok iyi oldu. Artık hiç kimse kalmadığına göre. Bakın şunu şöyle arkasından kesmemiz çok iyi oluyor. Nerede o? Öbürkü nerede? Öbürkünü ben merak ediyorum. Gel. Hadi. 2 saat seni mi bekleyeceğim abi? Neyse ben senin yerini kaplaya kaplaya. Siliyorum seni. Arkadaşlar.
Şimdilik sıkıntı. Arkadaşlar, az önceki reklam çıktı. Az önceki oyun çok güzel oynanmıyor muydu? Hiç kendini belli etmiyor nerede olduğunu. Ben de tabi belli etmiyorum. O öbür tarafta, ben öbür taraftayım. Hiç belli etmiyor diğerlerimizi. Ve sen hala abone olmadığını görebiliyorum. O yüzden abone olursan çok sevinirim. Beğenmen önemli değil ama abone ol lütfen. Basacağım ama basılmıyor arkadaşlar. Tablet yani çalışmıyor diyeceğim de çalışıyor yani. Oyun odasından mı yapıyor bu, anlamıyorum ki. Oyun odamda ben çok elektronik şeyler var benim. Bak şunu bir kesersek çok. Allah Allah. Sinirim bozuldu. Hadi ya. Bak senin başrolünü de kaptık. Sen benim hiçbir yerimi kapamazsın ki abi. Ben senin her yerini kapatırım. Sen benim bir yerimi bile kapamazsın. Sen de oradan kenarları şöyle işaretlemişsin. Yani of of, ne yapmış bu? Arkadaşlar, ne yaptığını bilen var mı bunun? Beni kesemezsin sen. Değil mi arkadaşlar, kesemez beni. Bakın ben çok iyi oynuyorum demiştim size, bakın. Herkesi kestik. Tek biz kaldık haritada. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Haritanın tamamını kaplayacağız bakın. Şimdi kendimden adım kadar eminim kaplayacağımıza. Bakın şurada mini minnak yer varmış. Onu da kaplayalım. Haritanın tamamını kaplayacağım bakın. Şu mini minnak yerleri de kaplayalım. Gerçi daha şuralarda böyle biraz açıklıklar var. Onları da kapattığımızda dünyayı tamamlıyoruz. Demek ki böyle kazanılıyormuş. Paraları alın, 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 her şeyi alın, her şeyi, her şeyi. Tüh be. Neyse. Başarıyla tamamladık oyunu. Ama yalnız çok iyi değil miydi? Ve o oyunda kazandığım için kanala bir abone olman hakkın var. Bakın, bitirdik dünyayı bir saniye. Para Önemli değil. Dünyaya düşmemek önemli zaten. Arkadaşlar çok midem bulandı ya. Neyse. Kendimi tut. Ana ne yaptık? Bu ülke nasıl bir ülkedir? 1.1. Ben buradan biraz uzaklaşacağım. Burası çok dandik bir yer. Allah Allah Allah. Neyse. Bunu da çok iyi aldık. Bakın hiç kimse yok. Değil mi? Bakın gözümün önünden ayrılmadı. Yoksa onu var ya çok iyi yapardım. Lan ya tamam. Ya kafam karıştı. Burada adam var. Ona dikkat edeceğiz. Şunu da alalım hemen. Bakın. Burada kral benim ama ben oyunun kurucusu da değilim. Nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorum? Allah. Yenildik.
Posso bem sul, na festa do fim de semana.
Tamam. Canınız sıkılmasın diye yaptım bunu. Yoksa yapmazdım. Klubunu biraz genişlettim. Öyle tamamlandı da. Bakın bu dünya çok zor olacakmış. Açıldı. Yes be. Açıldı. Bayağı bir çok başarılıydı. Ama 100.000 abone olmamız için bana yardım edin. Var ya. Bir yerden sonra illa 100.000 abone olacağım ama ben sabırsız birisi olduğum için hemen olmak istiyorum. Ama tabii ki de öyle hemen olmaz. O yüzden sabır etmeye çalışıyorum.
Yani çok meraklı tazeyim ben. Ah ah, meraklı taze ya şu. Allah Allah. Sen bana öyle yaklaşırsan ben sana her şey yaparım. Nasıl bir şeyse de bu. Anlamadım. Oh. Ah, ah, ah. Şunu hemen almak istiyorum. Ya adam gelirse ne yapacağım ben? Ya adam gelirse? Geri dönmem lazım. Hoppa. Var ya çok iyi yaptık onu. Yalnız bayağı bu çok zorluydu. Ama zorundayım bunu bitirmeye. Yoksa yeni bir dünya açmıyor. Ama bu otobüs oyunundan tabii ki de kolay olacak. Ve reklam başladı. Size şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Canı sıkılmasın diye. <laughs> Şu kediye bir bakın. Şu köpeğe de bakın. Şuna bak ya. Şu bunlar veteriner mi? Hiç anlamıyorum valla. Hiç anlamadım valla. Veteriner mi? Evde mi besliyorlar? Gerçi köpek evde besleniyordur. Yani veterinerlere de götürebiliriz de. Ama bahçe olduğu için büyük ihtimalle ev olur orası. Allah. Var ya herkes alıyor teker teker. Şuradan da bir çat yaparsak. Allah. Allah'ım sen bana yardım et. Ya sabır. 50 olduk daha ya. Olmuyor bu. Gel hadi la. Yeter yeter. YouTube kanalı var ya. Kafa karıştı vallahi benim. Çok zor. Of gel ya. Artık istediğin gibi. Aa, rahat edemem. Ya şu çocuk nerede? Onu ben alacağım hemen. Heh, geliyor benim yerime. Benim yerimi kapıyor. Sinsi. Al. Ağladı. Ağla. Ağladı arkadaşlar herhalde. Kesin ağlamıştır çünkü minik bir çocuğa benziyordu.
Ben de tabii onun abisi olduğum için ooo. Yes be, 3 anahtarı da aldık. Ama yenildik. Yani ama çok eğlenceli değil miydi? Siz de görürken, siz de izlerken eğlendiniz büyük ihtimalle. Ama çıksana. Ama hala kanalıma abone olmayan bazı kişiler var. Şu an aradaki sen hala abone olmadın. Hadi abone ol da bizi destekle. De 100.000 abone olalım. Ya en iyi ödül. Şunda en iyi ödül. Şunda. Arkadaşlar mecburdum da. İsteyenler geçsin. Çok uzunmuş bu reklam ama ben de size bir şeyler anlatayım. Var ya, sinirim bozuldu. Yeter ama bak. Oyundan çıkmamı istiyorsan. Heh, tamam. İstemiyorum. 2 saat bekleyeceğiz şimdi. Bu 19 sayısını. Boş boşuna videom kaynıyor. Uf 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 uf. Bu arada YouTuber'lık olmak çok zor bir iş. Sakın olmayın siz. Yani çocuklar olmayın. Çok zor yani. Yani ödülleri ben kazandım büyük ihtimalle. Aa, bu askerlik şeysi açıldı ama ben bunu hiç sevmiyorum. Çok klasik geliyor bak. Şu hayalet şeysi var ya. Onu ben çok seviyorum. Hayalet şeysi çıksın bana. Hayalet en sona bırakacağım. Hayalet çıkmıyor ki ya. Hayalet bir çıksa çok sevineceğim de. Aynı bu hasta Bir tane savaşçı çıkıyor gibi. Ne oluyor burada şu anda? Pazarlık. Bunlar bu arada sat değil. Şöyle hani yapay oluyor ya bak. Böyle siren kafalarda yapay oluyor ya. Onun gibi yapay ev yapmışlar. Yani ben de <laughs> çok inandım vallahi. Ay çok inandım. Öyle diyesim var. Ama şunu almak istiyorum gerçekten. İkinci anahtarı bulacağım ben. İkinci anahtar ne? Ah. Durayım kendime. Durun. Şöyle kendim yaptım bunu. Bilerek. Şimdilik hayalet şeysi açılsın lütfen. Açılmazsa var ya çok kötü olacak. Dua ettim. Siz de anlarsınız yani. Ne? Bu arada kızlar videoyu izliyorsa beğensin. Erkekler izliyorsa da abone olsun. Hadi erkekler bizi destekleyin. Kızlar siz destekleyin veya desteklemeyin, umurumda değil. Ha, ama haksızlık. Haksızlık, benim şeyimi boyamadı o. Değil mi? Nasıl yaptım ben onu acaba? Sorabilir miyim? Kesmesi lazım şuradan. Jort. Gelme gelme. Hadi kankalar böyle yes. Çok seviyordum zaten. İstiyordum zaten kesmesini. İstemeseydim büyük ihtimalle kestirmezdim kendimi. Ama şuradan cart yaptı, kestik. Kesti vallahi ben. Ama tamam. Para önemli değil ki. Bakın büyük büyük yer var vallahi. Bakın büyük büyük.
Buna hiç kimse katılmaz bence. Ama kafamı karıştırdı. Var ya Mank, ben şu adamı sinir oldum. Ya ne yapıyorlar bunlar? Ha. Ah yeter. Çok sıcak oda. Bir klimalı odaya gideceğim ben sonunda. Melek Star hediyesi. Star hediyesi demişim ya. Benim de kafam çalışmıyor. Ay, kim aldı beni? Kim aldı? Canım sıkıldı. Videoyu kapat diyenler kapatsın bu arada. Yeni video çekeceğim. Babam da işte ya. Neyse. Arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayanlar olsun. Bay bay.